Arkadaşlar hepinize selamlar. Yepyeni bir Cargo Simulator 2021 güncelleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte yapımcı ile alakalı bilgiler geldi arkadaşlar. Yapımcı ile alakalı bilgilerden bahsedeceğim. Sizlerden ricam lütfen videoyu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim canlarım. Yapımcıdan yeni haberler geldi. Yeni haberleri sizlerle paylaşacağım beyler. Çok hani şöyle söyleyeyim. Benim bile hani haberi aldıktan sonra bayağı bir heyecanlandım ve sizlerle de bunu paylaşmak istiyorum açıkçası. Şöyle yavaştan aracımıza geçelim. Şu anda şehir olarak Niğdebor'dayız. Niğdebor'dan yük alıp sonrasında artık yola koyulma vakti gelmiştir. Ve hani bir yük seçip bakalım en azından videoya başlamadan önce. Şöyle yavaştan aracımızı çalıştıralım. Multiplayer'deyiz zaten şu anda görmüş olduğunuz üzere. Şöyle Bor Dorse Galerisi'ne doğru gidelim. Evet, zaten önceki videolarda Amerika haritasını geleceğini söylemiştik. Öncelikle önceki videoyu eğer ki izlemediyseniz lütfen izleyin. Önceki videoda baya bir bilgi paylaşmıştım. Deli gibi yorumlar geliyor. Önceki videonun hani çok fazla yorum aldığının farkındayım. Yorumları vakit buldukça cevaplıyorum arkadaşlar. Zaten cevapladığımı da görüyorsunuzdur. Hani her yoruma cevap atmaya çalışıyorum. İşin kısacası şimdi bir yük alalım öncelikle. Ondan sonra videoya başlayacağız. Şöyle yapalım. Nereye alalım? Bor Mersin olsun ya. Mersin'e gidelim ya. 200 kilometre. Ne olmuş yani? Öncelikle önceki videoda bazı şeyleri atlamışım. Bir tane kısa bir bilgim vardı. Onu da paylaşmak istiyorum sizlerle. Öncelikle şunu söyleyeyim beyler. Oyuna grafikle alakalı güncelleme gelecek. Zaten bunu bir sene önce, yani bir sene önceki videomda da bahsetmiştim. Ve önceki videoda bahsetmemişim. Onunla alakalı hani sorular, yani soranlarınız oldu. Grafikte değişiklikler olacak mı diye. Hani onu da dile getireyim. Oyun grafiği ve içeriği bayağı bir değişik olacak. Ha şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar diyor ki oyunun işte ismi değişecek mi? Hani ismi bu haliyle mi kalacak? Bence bu haliyle kalmayacak. Çünkü oyunun ismi illaki değişir. Sonuçta Amerika'da geliyor. Amerika haritası geldiği için de En azından <clears throat> oyunun isminin değişmesini tahmin edebiliyorum. Beyler şimdi şöyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlar şey de soruyor. Hani sadece Amerikan tırları niye geliyor falan gibisinden de soruyor ama bence sadece şu anda Amerikan tırları olması bile güzel ve birden fazla araç olacak zaten. Bunu dile getirmiştik. Ondan dolayı da yani sizlerden ricam, zaten test aşamasına çok yaklaştık. Güncelleme testiyle alakalı da bilgi vereceğim bu videoda. Şöyle öncelikle ben buradan üyelerime teşekkür etmek istiyorum. <clears throat> Bu videoyu da sabahın köründe çekiyorum. Biraz garip bir konuşma tarzıyla <laughs> karşınızda olabilirim. Çünkü önceki videolarda biraz E gibi, yani sürekli E dediğim için bazı <laughs> arkadaşlar şikayetçi oluyor bu durumdan. Onlara da selam olsun buradan. Bu videoda çok fazla E demeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle öncelikle Tekno Junior üyelerimizi okumak istiyorum. Şöyle yapalım. Tekno Junior üyelerimi okuyayım öncelikle. Hatta şey yapalım. Seviye sırasına göre gidelim. VIP sırasına göre gidelim. Sırayla okuyalım. Şimdi VIP üyelerimizden Ryder, üye olduğun için teşekkür ederim kardeşim. Arda Yılmaz, sen de aynı şekilde üye olduğun için teşekkür ederim. İsmail Ezibay, Balıkesir Muhammed abi teşekkür ederim üye olduğunuz için. Uğur Akpınar abim, sen de cansın abi, seviliyorsun. Desteğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şöyle Tekno Profesyonel üyemiz var bir tane. Bir kişi. 5 tane VIP üyemiz, bir tane de profesyonel üyemiz var. Ömer Öner kardeşim, desteğin için çok teşekkür ederim. Aynı şekilde Tekno Premium üyesi, Tekno Premium üyesi yokmuş. Tekno Premium seviyesi kimse almamış nedense. Tekno Team üyelerinden Meral Polat, Atakan Şahinoğlu, Video Evreni, Hamza Beyba kardeşim, hepinize teşekkür ederim Tekno Team seviyesinden abone olduğunuz için. Tekno Junior üyelerimize bakalım hemen. <clears throat> Salihcan Aksu, Arşelin, Mehmet Taha TR, Arda, Murat İleri, Yeni Oyuncu YT, Yuno, Muhammed Furkan, Tugay Kahveci, Metehan Öncü, Darklo Solos, M alt tire Batuhan mı yazmış? Batuhan 41, Araba ile ilgili her şey, Coğrafyacı Eart, Hüseyin Gerede, Muhammed Yirik, Yasuo, Abdullah İke. Bir yandan telefona bakıyorum, bir yandan da oyuna baktığım için çok odaklanamıyorum. Kayra Şimşek, Osman Özdemir, Master Pilots, Serkan Otalı, İbrahim Yılmaz, Tarihçi Arda, Selimcan, The Payidar, Hız TV, Eray Çınar, Bay Maho, Şükrü Malik Kut, Malim sana da bu videodan selam olsun. Murat Aykal, Metehan 74, TT Bey'in Enes 2, Seyfettin Palas, İsmail Özgür, <clears throat> Sponzi, Ciddi Olmayan Oyuncu, Baran Ünal, Emirhan 2366, TRK Alt ekibi, Yakup Okan, Okan mı ya? Okan galiba. Okan 21, Halit Yavaşçı. Kardeşim Tekno Junior üyesi olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bu destekleriniz bu kanalı daha çok ileri zamanlara götürecek inşallah. İnşallah daha çok içerik üreteceğiz. Daha çok fazlasıyla iş yapacağız. Üyelerime her zaman ayrıcalığımı göstereceğim. Bunu bu videoda da söylüyorum. Her videomda ayrıcalık göstereceğim üyeliklere. Yani üye alan kardeşlerimize. Destekleriniz için teşekkür ederim. Şimdi asıl videoya geçelim. Şimdi işin kısacası dün yapımcıyla konuştum ben tekrardan. Dün zaten canlı yayında da bahsetmiştim bu konuyla alakalı. Şimdi oyunun grafiği ve içeriği değişecek demiştik. Şöyle mikrofonu da kapatayım bir yandan. Çünkü beni <laughs> duyanlar olacak burada. Mikrofonu kapatsak daha iyi olur. Şöyle ben size açayım. Şimdi SS aldığım için galeriden açmak zorundayım. Şimdi yapımcının bana iletmiş olduğu şöyle bir durum var. Ben oyunun son durumunu sormuştum. En merak ettiğiniz şey, en merak ettiğiniz bilgi aslında bu. <clears throat> Yol tipleri üzerine çalışıyoruz. Harita kabaca hazır olsa da detaylandıracağız. Tır modelleri var ancak oyun motoruna alınmadı. Yani oyun motoru dediğimiz zaten oyunun içine alınmamış. Bu tip işler duruyor daha. Trafik yeni gerçekçi araçlarla tamamlandı. Yeni gerçekçi araçlar gelecek, trafik araçları. Onları da göreceğiz. Hani onlar nasıl olacak çok merak ediyorum. Bayağı bir gerçekçi olacağı söyleniliyor. Kardeşim videoyu bir bölmesen bir saniye. Şuradan biraz uzaklaşayım. Gerçekçi yapay zeka araçlarıyla bakalım neler bekliyor bizleri, göreceğiz. Şimdi gelelim. Şu an şey geliyor mu bu arada? Aynen. Sesim hala geliyor. Plaka sistemi geldi. Aynı plaka sistemini zaten söylemiştik. Plaka sisteminin geleceğini. Çevrede kullanılacak birçok çeşit ağaçlar hazır. Ağaç modelleri tamamlanmış. Bir de aslında hepsinden önemlisi, bak bir yandan işte telefona bakınca olmuyor değil mi? <laughs> Olmuyor abi, olmuyor.
Bir de aslında hepsinden önemlisi şöyle bir gelişme var. Birkaç işe aynı anda koşturuyordum. Şimdi onlardan birisi tamamlandı. Zamanımın büyük kısmı büyük kısmını oyuna aktarmaya başlamış yapımcı. Şu anda yani modellerin hepsi oyuna aktarılıyor arkadaşlar. O yüzden bundan sonra ilerleme hızlanır gibisinden cevap vermiş. Böyle bir bilgi paylaştı yapımcı. Ben şunu da söyledim. Bu trolleyen arkadaşlar olsun, trolleyen insanlar olsun. Hani bilmiyorum trollemek nasıl bir şey, hani anlamıyorum ama yani milletin kul hakkına girmekten başka bir şey yapmıyorsunuz be hani. Yani ne gerek var milleti trollemeye. Ben onu da dile getirdim yapımcıya. Bu arada önümüzde bir güncelleme gelecek. Multiplayer ile alakalı. Ara güncelleme olarak düşünün. Dev güncelleme değil bu. Ara güncelleme. Bu trolleyen arkadaşların engeli artık yani şöyle, yine araçlar iç içe nasıl geçiyorsa çarpışmayı kapattığımız gibi, şuradan kestirmeden gittim ama kusura bakmayın. Artık onlar da bizim sadece içimize girebilecek. Bizim tırımızı havaya hoplatma gibi bir şey olmayacak yani. Onun da engellemesi yapılacak. Bunu yapımcıya ilettim. Kısa zamanda geleceğini söyledi. <clears throat> Şimdi ses sohbetle ilgili şöyle bir şeyler var, düşünceler var. Ya ses sohbette kimin konuştuğunu falan vesaire bilmiyoruz. Hani şu anki güncellemede ama bir sonraki güncellemelerde telsizle alakalı hani kimin ne konuştuğunu görebileceğiz arkadaşlar. Öyle bir e, güncelleme gelecek. Şimdi adminlik sorusunu sordum. Adminlikle alakalı abi düşünceleriniz nelerdir diye. Şu an adminin en ihtiyaç olduğu konu sesli chat. Onunla da herkesle konuşturduğumuz için oluyor. Şöyle bir değişiklik yapabiliriz. Varsayılan olarak kimseyi duymayıp sadece istediği kişileri eklediği bir sistem olursa bu küfürlü konuşanlar falan istedikleriyle konuşamazlar gibisinden bir sistem düşünüyorlar. Bu sistem net olarak şey değil. Şu an düşünce olarak söylüyorum bunu. Yapımcının hani kesin olarak getireceği bir şey değil. Bu şu anki yapımcının düşüncesi. Belki farklı bir fikir gelir. Belki farklı bir fikri de ekleyebilir. Şöyle Konuşan kişinin zaten ismi ekranda çıkacak. Yani kim artık hani şey yapacaksa, konuşacaksa onun ismi ekranda çıkacak bu sisteme göre. Bahsettiğim sesli chat değişikliklerini de yaparsak troller bulaşamaz. Kendi halinde oynarlar. Yani trollemeyi yapımcılar tamamen engellemiş olacak ve yani baş ağrınız kalmayacak arkadaşlar. Şimdi işin açıkçası buraya kadar tamam. İnşallah hepiniz buraya kadar dinlemişsinizdir. Çünkü işin asıl önemli püf noktasına geliyorum. Şimdi ben geçenki videoda test aşaması yapılacak demiştim. Şimdi şöyle bir durum oldu. Şöyle bir yükü bir şey yapalım. Reklam izleyeceğiz çünkü. Reklam izledikten sonra anlatmaya devam edeceğim. Şimdi devam edebiliriz. Arkadaşlar şimdi gelelim işin asıl noktasına. Şimdi ben önceki videolarımda zaten VIP üyelerin test edeceğini söylemiştim. Şimdi test zamanı şöyle bir durum oldu. Yapımcıyla aramızda bir özel bir konuşma geçti. Benim kendi özel şahsi durumlarım olduğu için ben yapımcıya durumumu beyan ettim ve hani yani şöyle söyleyeyim, tahmini olarak hani bizim VIP üyelerle birlikte test zamanımız yılbaşı gibi gözüküyor. Bu müjdeli haberi vermek istiyorum kendilerine. VIP üyelerimize bu haberi duyarsa sevinirim. Şimdi şöyle, diğerleri oynayamayacak mı? Diğerleri için şu anda VIP olarak belirlendi ayrıcalık olarak. Ama eğer ki X bir durum olursa zaten bilgisini yaparız. Ama şu anlık X bir durum yok. Yani VIP üye alan arkadaşlarım, VIP'den destek olan arkadaşlarım anında test edecek arkadaşlar. Yani bakalım yılbaşına kadar bekleyeceğiz. Yılbaşından ya iş sarkabilir. Ona net olarak emin değilim. Test dediğim bu arada oyun, hani sizde oyunu herkes oynayamayacak. Hani sadece test edebilenler oynayabilecek bu Amerika versiyonu. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi VIP üye alan arkadaşlarım anında test edebilecek. Hayır, lastiğimiz patladı ya. Dur. Lastiğimizi bir şişirelim. Şimdi şöyle bir durum da var. Yapımcının bana bahsetmiş olduğu başka bilgiler de var. Hani size şöyle söyleyeyim. Keşke o bilgileri size iletebilsem, ancak iletemiyorum maalesef.
Çünkü yapımcı sadece benim bilmemi istedi ve o bilgileri size şöyle söyleyeyim. Hani zamanı yaklaştığı zaman yani o bilgiler zaten öğrenilecek. Onda problem yok. Ama şöyle söyleyeyim, Amerika hani haritası ile ilgili bayağı bir şey deli fikirler var. Hani işin açıkçası zaten hani bazılarınız tahmin edebiliyordur. Oy çok çok yaşayalım. Oy şöyle. Galiba şifayı kaptık. Neyse devam edelim. Zaten hani deli gibi fikirler var dedik ve çok manyak planlar var oyunla alakalı. Zaten şu an baktığın zaman sadece bu oyunda şey var, ses sohbeti var fark ettiyseniz. Diğer oyunlarda yok. Bence gayet güzel. Bak bu detay gayet hoş, güzel. Anladın mı? Yani oyun zaten Amerika'ya çıkmasının sebebi, bak şunu da söyleyeyim, eleştirmeyin arkadaşlar şimdi. Oyunun çıkmasının yani atıyorum globalleşmesinin sebebi tamamıyla şey yani Amerika haritası gelmesi lazım ki oyun globalleşsin. Yoksa globalleşmez. Yani düşünsenize sadece Türkler olmayacak, yabancılar da olacak. Yabancılarla birlikte multiplayer oynayacağız. Hani öyle deli fikirler var. Hani o deli fikirler de eklenirse zaten manyak fikirler var çünkü. <clears throat> Yani oyun cidden evrim geçiriyor. Yani bilmiyorum abi, yapımcı bayağı çok farklı bir oyun havası katacak bizlere. Hani buna da güvenebilirsiniz. Bu arada şuna değinmek istiyorum. Bazı arkadaşlar hani ben 5-6 seneden beri bu YouTube camiasındayım ve bu oyunun içeriğini üreten bir insanım. Hani zamanda yapımcıyla toplantıda yapmışızdır. Hani zaten o videoları biliyorsunuzdur. Beni de eski zamandan beri tanıyorsunuz. Yapımcıyla toplantılarımız oldu. Hani birlikte işte 2021 beta'yı test ettik ya da işte 2019 zamanındayken 2021 çıkacağı zamanında da yapımcıyla görüşmüştük. Fark ettiyseniz. Ben hatta o zamanlar diyordum yeni güncelleme gelecek işte, Kuzey Marmara Otoyolu gelecek. Her şeyi söylüyordum yani. O zamandan beri O zaman doğru bilgi çıktıysa ben şu an yalan mı söylüyorum yani? Hani şu an zaten ben hani bir şey diyeceğim. Gerçek olmayan bir şeyi ekran görüntüsü alıp da açıklamam. Ya bu gidip de buna fotomontaj falan da demeyin. Fotomontajla olacak iş de değil bu. Yani fotomontajlık bir iş değil. Zaten bana güvenenler var. Güvenenleri biliyorum. O 5 sene diyen arkadaşlar 5 sene hani zamanı gelsin abicim, tamam mı? Hani 5 sene sonra geliyordu yaparım ben de sizlere. Yani bu kadar iddialı konuşuyorum. Hani ben yapımcıya güveniyorum. Sizler de güveninizi sakın hani sakın ve sakın şey yapmayın. Yapımcı ayrıyetten de şöyle söyleyeyim sizlere. Sizlerin atmış olduğunuz mailleri ve mesajları okuyor arkadaşlar. Bunu bana söyledi kendisi de. Yani o yüzden bana istekleriniz varsa ya yapımcının mail adresine gönderin ya da mesaj kutusuna gönderebilirsiniz. Ancak yapımcı dönüş yapmayabilir. Hani dönüş yapmasa bile sizin mesajlarınızı okuyor arkadaşlar. Bunun bana bilgisini verdi yani. Şimdi işin gelelim püf noktasına. Şimdi bana birçok istek geliyor videolarda. Onun farkındayım. O yüzden de sizlerden ricam, hani yapımcıyla toplantımız olacak zaten. Birlikte hani oyunun işte test aşaması geldiği zaman, yeni güncellemenin test aşaması geldiği zaman anında zaten yapımcıyla bir canlı yayın yapacağız. Zaten videolarını da çekeceğiz, tanıtımını da yapacağız. Bütün her şeyi birlikte yapacağız yapımcıyla. O yüzden sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olun ve hani açıklama kısmında ki kanallara abone olmayı, hani TikTok'tan takip edin beni. TikTok'ta canlı yayında oluyoruz. Telegram'da da canlı yayınımız oluyor. Ay, Telegram'da da grubumuz var. Telegram grubumuzdan da bize katılabilirsiniz. TikTok'tan canlı yayınları takip edin çünkü şöyle söyleyeyim, toplantıyı ben TikTok'ta yapmayı düşünüyorum. O yüzden takipte kalın. Sonra abi ben şeyi kaçırdım, işte toplantıyı kaçırdım. Ya işte niye bize haber vermedin gibi şeyler olmasın. Ama yine ben ne olur ne olmaz diye kardeşlerim için hani TikTok'ta yapacağımın tekrardan duyurusunu da yapacağım toplantı zamanı geldiği zaman. Dediğim gibi şurada yakın zaman var. Yılbaşına kalmış şurada neredeyse yani bir, bir buçuk ay. Ya o yüzden hani aksaklık da olursa sıkıntı yok. Hani illa tam yılbaşında gelecek diye bir şey yok zaten. Hedef yılbaşında. Yani test aşamasını yılbaşında göreceğiz.
İnşallah Allah izin verirse. Hani bu net bir tarih değildir. Altını çizerek söylüyorum. Hani sonra abi yılbaşında gelmedi ya falan gibisinden konuşuyorsunuz. Yapmayın, gözünü seveyim. Ben net bir tarih vermemişim. Zaten test yapımcı şunu da söyledi. <clears throat> Test edeceğimiz zaman dedi zaten. Sonrasında net bir tarih yapacaklarını açıkladılar. Hani oyuncuları hayal kırıklığına uğratmak istemiyorlar açıkçası. Şu an bizim bir test ettiğimizi görün. Ondan sonrasında neler yapılır, neler edilir orasında hemfikir oluruz. Zaten ona göre de artık o tarihi beklersiniz siz de oynamak için. Neyse, videomuz bu kadardı. Sizlerden ricam kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.